Borusan'ın Sürdürülebilir Fayda Programı'nın 3. dönemini Borusan'ın 80. yılını kutlamış olduğu 2024 yılında açmış olmak bizim için son derece anlamlı. Birinci ve ikinci dönemin mezunlarının yarattıkları faydayı, ekosistem üzerinde olumlu etkilerini gözlemledikçe gerçekten ne kadar doğru bir şey yapmışız bunu bir kez daha fark ediyorum.
Borusan ile olan işbirliğimizin program için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Öncelikle iki kurumun birbirini tamamlayıcı yetkinlikleri var. Borusan Sürdürülebilir Fayda Programı katılımcıların hepsi sahada çok güçlü projeleri olan ve değişim yaratan katılımcılar, ekipler.
Herkesin faydasına olacak yeni fikirlere, girişimlere ve bunların desteklenmesine ihtiyaç var. Biz Borusan olarak Borusan Sürdürülebilir Fayda Programı çatısı altında bu yolculukta adım adım ilerliyoruz.